Evet, Ankara'da Gümüşhane Atatürk Kültür Merkezi'nde Gümüşhane günlerindeyiz. Şu anda da Gümüşhane Belediye Başkanımız Sayın Ercan Çimen'le beraber geliyoruz. Gümüşhane'mizin mimarı, Gümüşhane'nin gerçekten yeni Gümüşhane'nin mimarı olan güzel bir çalışmalarından dolayı öncelikle belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Ankara Gümüşhane günleri ve Gümüşhane'deki çalışmalar için biraz neler söylemek istiyorsunuz?
Evet, ben buradan ekran başından bizi izleyen hemşehrilerimize hayırlı günler diliyorum. 9 Şubat, 12 Şubat Ankara Gümüşhane Tanıtım Günleri etkinlikleri şu anda çerçevesinde Gümüşhane Valiliğimiz ve Ankara GÜDEF'imizle, tüm belediyelerimizle beraber, belde belediyelerimizle beraber, sivil toplum kuruluşlarımızla, kamu kurumlarımızla beraber şu anda tanıtım günlerimize başladık. Burada biz tarihimizi, kültürümüzü, doğal güzelliklerimizi, folklorumuzu, türkülerimizi inşallah bunları Ankara'daki hemşehrilerimize, ülkenin dört bir yanından gelen yine değerli hemşehrilerimizle beraber sınai rahim yapacağız. Bunlara aktaracağız. Çok renkli ve canlı geçiyor. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii siz ilin mimarı diyorsunuz. Tabii bizim mimarımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan. Ona teşekkür ediyoruz. Onun ekibine teşekkür ediyoruz. Yine önderimiz, Başbakanımız Binali Yıldırım, bakanlarımıza, milletvekillerimize, emeği geçen tüm insanlarımıza teşekkür ediyoruz. Tabii derler ya, affedersiniz, eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Biz de hem şehrimizde hem ilimizde inşallah güzel kalıcı eserler de bırakmak istiyoruz.
Değerli ziyaretçilerimiz, Aşık Kul Nuri, Aşık Yaşar Demiroğlu, Aşık Murat Köroğlu'nun sunacağı Atışoğlu türküleriyle Aşıklar programı birazdan konser salonunda başlayacaktır.
Tabii bunun bir parçası yine bu tanıtımda yine biraz önce dediğim gibi farklı şekilde o yaptıklarımızı insanlarımıza sunuyoruz.
Katılımlarınızı bekliyoruz.
Tabii bu sunumda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İlimizde de gerçekten güzel şeyler yapıyoruz. Yani 2015 yılı bizim için planlı proje yılı, 2016 yılımız bizim için bir şantiye yılı oldu. 2017'de de yaptığımız o hizmetlerimizi inşallah gün yüzüne çıkartacak ve açılışlarını yapacağımız güzel hizmetlerimiz var. Bunlar da şehrimizin sorunları olan Mezbahanesinden, şehirler arası otobüs terminalinden, işte alışveriş merkezinden tutun buna benzer çok güzel hizmetleri inşallah vatandaşımıza sunacağız. Bizlerin de tabii ses olan, gözü kulağı olan siz değerli basın mensuplarımıza, Salih Zengin kardeşime de ayrıca teşekkür ediyorum.
Değerli ziyaretçilerimiz, Aşık Purnuri, Aşık Yaşar Demiroğlu,
Sağ olun, var olun.
Başkanım, bunun önümüzdeki dönemlerde Gümüşhane'yi bekleyen ne gibi yatırımlar var, ne gibi sürprizler var?
Aşık Murat Piroğlu'nun akışma ve türküleriyle sunduğu Aşıklar programı konser salonunda başlamıştır.
Gerçekten bu dönem yani Gümüşhane'de güzel bir çalışmalar yaptınız.
Katılımlarınızı bekliyoruz.
Bunlardan hep Gümüşhane'yi bekleyen sürpriz projeleriniz muhakkak vardır, var olacağına da inanıyoruz. Biraz da bunlardan bahseder misiniz?
Tabii biz o manevi şahsiyet, o gönül dostu Ahmet Ziyaettin Gümüş Hazretleri'nin torunlarıyız. Tabii biz hizmet eriz, hizmet erleri olarak onun şöyle güzel bir sözü var. Diyor ki, esas olan hizmettir. İnsan hizmet ettikçe himmete mazhar olur, izzet bulur. Hem dünya hem ahiret saadetine erişir. Peki biz bu şiarla kendimize hizmet etmeye şiar edindik. Ve ilimizde de gerçekten güzel şeyler yapıyoruz. İşte bir modern pazar yeri gerçekten yılımıza belki 50 yılına damgasını vuracak. Bu yılın sonu itibariyle inşallah yetiştirip açmayı planlıyoruz. Yine şehrimizde otoparkla beraber Gençlik Parkımızı inşallah bir an evvel bitirmek istiyoruz. Mayıs ayına yetiştirmeye çalışıyoruz. Yine şehrimizin en önemli bir noktası da Sema Doğan Parkımızı inşallah bu şehrin bir eğlence merkezi yapmayı planlıyoruz. Bununla beraber orada sinema salonları, bowling salonları ve etkinlik alanlarıyla beraber bunu harekete geçireceğiz. Yine 17 Şubat'ta yapacağımız alışveriş merkezimizin ihalesini yapacağız. Yine şehrimiz gerçekten modern bir kent. Üniversitesi de büyüyor. Yaklaşık 20 bine yakın öğrencimiz var. Yeni rektörümüz atandı. Ona da başarılar diliyorum. 6 aydır bizi yalnız bırakmayan Sayın Valimiz Okay Memiş'e de Kaşgar TV ekranlarından teşekkür etmek istiyorum. Tabii bu hizmetlerin buraya getirilmesinde bize destek olan Sayın Milletvekillerimiz Hacı Osman Akgül ve Cihan Pektaş'a da teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bunlar şehrimiz gerçekten kabuk değiştiriyor. Farklı bir Gümüşhane insanlar görecek. Şehrimizin ortasından geçen Hurşit Çayı dere ıslahı şehrin bir gerdanlığı olacak. Yine gençlik merkezimizde inşallah bu şehre bir teleferik kazandıracağız. İşte tabiat parkı kazandıracağız. Yani şehrimizin her noktasında bir çalışmamız var. Her bir noktasında hizmet ediyor.
Allah yardımcımız olsun. Güzel şeyler yaptığımıza inanıyoruz. Milletimizin bize duası olduğu sürece bizim işlerimizin evvelallah hepsinin altından çıkacağız. Ben sizlerin huzurunda da Allah'a başta hamd ediyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olasın başkanım, çok teşekkür ediyorum. Sayın Gümüşhane Belediye Başkanımıza yaptığı açıklamalardan dolayı teşekkür ediyorum.